Odası'nın Sayın Başkanı, değerli iş adamları, kıymetli misafirler, sizlere en kalbi duygularımla, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bursa Ticaret ve Sanayi Odamızın Ekonomiye Değer Katanlar Ödül Töreni'nde sizlerle beraber olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bu sene kırk dokuzuncu defa verilen ödüllerimize layık görülen firmalarımızı, iş adamlarımızı ve yöneticilerimizi tebrik ediyorum. Marifetin iltifata tabi olduğu gerçeğini bu şekilde bizlere hatırlatan odamıza teşekkür ediyorum. yüz otuz beş yıllık köklü tarihiyle Bursa Ticaret ve Sanayi Odamız elli yedi bin üye firmasıyla şehrimizin yanı sıra Türkiye ekonomisine de çok önemli katkılar yapıyor. Bugün ödül törenimizin yanı sıra odamızın öncülüğünde Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın destekleriyle hayata geçen Teknosap'ta üretime başlayan on beş firmamızın da açılışını gerçekleştiriyoruz. Bu firmalarımızın sahiplerini ve çalışanlarını da tebrik ediyor. Türkiye'nin kalkınmasına, güçlenmesine ve büyümesine verecekleri destekler için kendilerine şimdiden teşekkürlerimi iletiyorum. Bugüne kadar yirmi beş milyar lira yatırım yapılan Teknosap, inanıyorum ki Türkiye'nin yüksek teknolojili üretime geçişinin simgelerinden biri olacaktır. Biliyorsunuz kısa süre önce ülkemizi bu hedefe daha hızlı götürecek H I T otuz programını kamuoyumuzun takdirine sunduk. beş ay gibi kısa sürede elektrikli araç, güneş hücresi, pil hücresi, rüzgar türbini gibi stratejik konularda toplam büyüklüğü yedi milyar doları aşan yatırımları ülkemize kazandırma noktasına geldik. İnşallah daha güzel sonuçlar elde edeceğiz. Kıymetli dostlar, konuşmamın hemen başında şunu vurgulamakta fayda görüyorum. Yapay zeka teknolojisi ve insansız sistemlerle birlikte dünya artık çok farklı bir yere gidiyor. Bakınız iki bin yirmi dört Nobel Kimya Ödülü'nün verildiği çalışmayı konunun ehli isimler çığır açan devrim niteliğinde bir proje olarak değerlendiriyor. Öyle ki iki yüz milyon proteinin neredeyse tamamının yapısını tahmin eden bir yapay zeka modelinden bahsediyoruz.
Bilim insanları normal şartlarda çözümü elli yıl sürebilecek bir sorunu bu modeli kullanarak kısa sürede neticeye kavuşturabiliyor. Daha bunun gibi dünya nereye gidiyor, bizi nasıl bir gelecek bekliyor sorusunu sorduğumuz nice baş döndürücü gelişmeye şahit oluyoruz. Ya hızlı davranıp bu süreci zamanında yakalayacağız ya da Allah korusun ekonomide asimetrik bir güç çarpanından mahrum kalacağız. Şunu da ifade etmeden geçemeyeceğim. Yapay zeka ve insansız sistemler meselesinin ülkemizde halen yeterince anlaşılmadığını düşünüyorum. Hükümet olarak gerek teknokentler, gerek teknofestler, gerek Ar-Ge yatırımları, gerekse farklı teşvik ve destek paketleriyle bu yeni dünyaya Türkiye'yi hazırlamaya çalışıyoruz. Bursa'da olduğu gibi sanayi ve ticaret odalarımız da bu çok kritik süreci sahipleniyor, kendi alanlarında özgün projeler üretmeye gayret ediyor. Geleceğin teknolojisine bugünden yapılan her yatırımı ülkemiz açısından hayati önemde görüyor ve destekliyoruz. Bu bakımdan Teknosab bünyesinde atılan her adım çok kıymetlidir. Üretimin lokomotif şehri Bursa, inanıyorum ki teknoloji alanında da diğer illerimize örnek olacaktır. Hükümette, sanayide ve akademide olan yüksek bilinç düzeyine ne yazık ki muhalefet tarafında rastlayamıyorsunuz. Muhalefette ne böyle bir vizyon, ne merak, ne de iştiyak var. İşin sadece magazin yönünü hiçbir zaman aşamadılar. İşte en son on dört yirmi sekiz Mayıs seçimleri döneminde ileri teknoloji hamlesi diye aylarca reklamını yaptıkları proje çıka çıka Amerika'dan bir ekonomistin canlı bağlantıyla bunlara uzaktan nutuk atması oldu. Maalesef daha sonra gelenler de bu seviyenin bir tık üzerine çıkamadı. İç iktidar kavgasına kendilerini öyle kaptırdılar ki dünyada ve bölgemizde ne olup bittiğini, teknolojinin nereye evrildiğini takip bile edemiyorlar. Aynı umut kırıcı tablo dış politikadan bölgesel konulara, ekonomiden çalışma hayatına hemen her alanda geçerli.
Belli ezberleri ve ideolojik saplantıları var. Onların dışına çıkamıyorlar. Kendilerini güncellemede ve yenileme noktasında sadece isteksiz değiller. Aynı zamanda kabiliyet de yok. Mesela Suriye krizinde eski rejimin devrilmesinin üzerinden tam üç hafta geçti. Ama bunlar meseleyi hala tam olarak kavrayamadılar. Gün aşırı konuşuyorlar. Ama cümlelerinde derinlik ve tutarlılık yok. Amerika'da başkanlık seçimleri sonrasında yeni bir yönetim şekilleniyor. Yine bakıyorsunuz muhalefet Türkiye'ye dair kurulan her müspet cümleye iç siyaset zaviyesinden yaklaşıyor. Rakipleri dahil tüm dünya Türkiye'nin jeopolitik gücünün ve artan etkisinin farkında, fakat bunu bizim muhalefete bir türlü anlatamıyorlar. Rusya, Ukrayna Savaşı'ndan Gazze krizine kadar her meselede benzer bir atalet, umursamazlık ve tembellik söz konusu. Bu tablo siyasi iktidar açısından avantajlı gibi gözükse de esasen sorunlu bir durumdur. Değerli dostlar, meşhur kıssadır. Bir bilge deniz kenarında kumlar üzerinde oturmuş tefekkür ederken delikanlının biri yanına yaklaşıp "Lütfen beni öğrenciniz olarak kabul edin" der. Bilge parmağıyla kumların üzerine düz bir çizgi çeker. Delikanlıya çizgiyi kısaltmasını söyler. Genç avuçlarıyla çizginin yarısını siler. Bilge der ki, git öğren de gel. Aradan bir ay geçtikten sonra delikanlı tekrar geldiğinde Bilge yine bir çizgi çizerek kısaltmasını söyler. Delikanlı bu kez çizginin yarısını eliyle kapatınca Bilge yine git öğren de gel der. İki ay sonra delikanlı yanına tekrar geldiğinde Bilge tekrar aynı şeyi ister. Delikanlı çok düşündüğünü ama bunun bir yolunu bulamadığını belirterek Bilge'den çizgiyi kendisinin kısaltmasını ister. Bilge çizginin yanına daha uzun bir çizgi çeker ve işte şimdi kısaldı der.
Evet, hayatın her alanında olduğu gibi siyasette de, ülke yönetiminde de gelişmenin, ilerlemenin sırrı budur. Yani sürekli daha büyük başarılar, daha büyük hedefler peşinde koşmaktır. Şunu açık ve net ifade etmek isterim. Biz yirmi iki yıllık iktidarlarımız süresince Türkiye'nin sorunlarını, sıkıntılarını, krizlerini küçülerek değil, büyüyerek aşabileceğine inandık. Ekonomiden savunmaya, dış politikadan ticarete uzanan geniş bir alanda bu büyümeyi sağlayacak politikalar uyguladık. Buraya gelmeden önce katıldığım il kongremizde de dile getirdim. Biz özellikle ekonomide sabun köpüğü misali gelip geçici başarılarla avunmak istemiyoruz. Kısa vadeli hesaplar peşinde asla değiliz. Ayaklarımızı yere sağlam basıyor, adımlarımızı sağlam atıyoruz. Sadece kendi iktidar dönemini hesaplayan, tek hedefi sonraki seçim olan hükümetler geçici iyileşmelerle belki bir süre halkın gözünü boyadılar ama ardından bu millete çok ağır faturalar ödettiler. Türk ekonomisinin kaldırabileceğinden daha ağır vaatlerle gelenler, hesap kitap yapmadan bol keseden söz verenler, arkalarında telafisi zor enkazlar bırakarak siyaset sahnesinden silinip gittiler. Millete Dimyat'ta pirinç siloları vaat edenler, günün sonunda vatandaşı evindeki bulgurdan da ettiler. Bunu yakın tarihimizde biz de yaşadık. İş dünyamızda defalarca yaşadı. Değerli dostlar, on dört yirmi sekiz Mayıs seçimleriyle ülkemiz sadece uçurumun kenarından dönmedi. Aynı zamanda her biri gerçekten hazine değerinde beş sene kazandı. Biz de bu beş yılı en iyi ve en verimli şekilde değerlendirmek arzusundayız. Yerel seçimlerde muhalefetle popülist vaat yarışına girmeyerek bu konudaki kararlılığımızı ortaya koyduk. Belki bundan dolayı siyasi olarak bedel de ödedik. Ama ülkemize ve milletimize bedel ödettirecek bir yanlışın içinde olmadık. Ekonomi programımıza Güvenimiz ve desteğimiz tam. iki bin yirmi dört yılında seçimlere ve bölgemizde nükseden yeni krizlere rağmen belirlediğimiz hedeflere önemli ölçüde ulaştık. Ülkemize uluslararası sermaye girişi hızlandı. Rezervlerimiz güçlendi. Kur oynaklığı azaldı. Finansman koşulları iyileşti. Ülkemizin kredi risk primi de ciddi bir şekilde düştü. Dünyadaki üç kredi derecelendirme kuruluşunun iki defa not artı artırdığı tek ülke biziz. iki bin yirmi beş yılı bütçesinde de gerçekçi adımlarla ve ortak bir gelecek vizyonuyla hareket ettik. Bu sene yatırımlar için bir mil, bir trilyon beş yüz altmış dokuz milyar lira kaynak ayırdık. Deprem bölgesinin yeniden inşası yanında sulama yatırımlarına, organize sanayi bölgeleriyle limanları demiryoluyla birbirine bağlayacak yatırımlara ve sanayi altyapısını hızla tamamlayarak yatırımlara öncelik tanıdık. En güncel tartışma olan asgari ücret konusunda dolar bazında nereden nereye geldiğini il kongremizde detaylıca anlattım. Vatandaşımızın her söylediğinin başımızın üzerinde yeri vardır. Ama yirmi iki yıl boyunca insanımızı enflasyona ezdirmeme sözümüzü yerine getirme noktasında gösterdiğimiz hassasiyet de herkesin malumudur. Ücret artışlarını her zaman enflasyonun üzerinde tutarak halkımızın alım gücünün korunmasını temin ettik. iki bin iki iki bin yirmi beş arası dönemde asgari ücrette reel artış yüzde iki yüz doksan olmuştur. Son birkaç yıla baktığımızda ise iki bin yirmi ikide enflasyon yüzde altmış dört virgül üç iken asgari ücret yüzde doksan dört virgül altı arttı. iki bin yirmi üçte enflasyon yüzde altmış dört virgül sekiz iken asgari ücret yüzde yüz yedi virgül üç arttı. iki bin yirmi dörtte yıl sonu enflasyon beklentisi yaklaşık yüzde kırk beş iken asgari ücret yüzde kırk dokuz virgül bir arttı. iki bin yirmi beşte yine yıl sonu enflasyon beklentisinin üzerinde bir oranla Asgari ücret yirmi iki bin yüz dört lira olarak belirlendi. Bu rakam ilk kongremizde de söylediğim gibi taban ücrettir. İşverenlerimiz çalışanına daha fazla ücret ödemek isterse buna kimsenin itirazı olmaz. Çalışanlarımızın milli gelirden aldığı pay son yirmi altı yılın en yüksek seviyesine ulaştı. İş gücü ödemelerinin gayri safi katma değer içindeki payı bu yılın üçüncü çeyreğinde yüzde otuz yedi virgül altıya yükseldi. Büyümeden çalışanlarımızın da pay almasını sağladık. Türkiye ekonomisi son yirmi iki yılda ortalama yüzde beş virgül üç büyürken asgari ücretteki reel artış yıllık ortalama yüzde beş virgül altı ile büyümenin üstünde oldu. Bugün altı yüz otuz doları bulan asgari ücretimiz gelişmekte olan pek çok ülkeden daha yüksek seviyede. Enflasyon hedeflerimiz inşallah tek tek gerçekleştikçe vatandaşlarımız alım güçlerindeki artışı daha net görebilecek. iki bin yirmi beş yılı için bu konuda da umutluyuz. Son kabine toplantımızda görüştüğümüz bir paketi bugün burada sizinle ve kamuoyumuzla paylaşmak istiyorum. Yıllık otuz yedi milyar dolar ihracatımız olan bir milyon iki yüz binden fazla çalışana istihdam sağlayan konfeksiyon, tekstil, deri ve mobilya sektörlerinde rekabet gücümüzü sürdürmeyi önemsiyoruz. Üretim ve istihdamı korumak için iki bin yirmi beş yılı Ocak ayında KOSGEB eliyle istihdamı koruma programı başlatıyoruz. Bu sektörlerde iki bin yirmi dört yılının son aylarındaki istihdam düzeyini iki bin yirmi beş yılında koruyan KOBİ'lere çalışan başına aylık iki bin beş yüz liraya kadar destek ödemesi gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bu düşüncelerle ödül alan firmalarımızı, iş adamlarımızı, girişimcilerimizi tekraren tebrik ediyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. iki bin yirmi beşin Tüm halkımız için, iş adamlarımız için, ülkemiz için hayırlara vesile olmasını Allah'tan diliyorum. Kalın sağlıcakla.
Efendim bizler de Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a hitapları için teşekkürlerimizi ve saygılarımızı arz ediyoruz ve zatı devletlerini yüksek müsaadeleriyle bir müddet daha sahnede misafir etmek isteriz. Günün anısına hediye takdimi ve sonrasında da gerçekleşecek olan on beş firmamızın toplu açılış töreni için efendim. Şimdi günün anısına hediyelerini takdim etmek üzere bir kez daha Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mehmet Fatih Kacır'ı, Ticaret Bakanımız Sayın Ömer Bolat'ı, B T S O Yönetim Kurulu Başkanı Sayın İbrahim Burkay'ı ve B T S O Meclis Başkanı Sayın Ali Uğur'u alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar lütfen. Efendim bizler de hemen hediyemizin içeriğinden bahsetmek isteriz.
Efendim Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ekonomiye değer katanlar ödül töreninde konuştu.
Hem Sayın Cumhurbaşkanımız hem de değerli konuklarımıza bu hediyemiz Osmanlı'nın sembolü çınar ağacı tablomuz Sayın Cumhurbaşkanımıza günün anısına arz ediliyor.
Pek çok noktaya hem dış politikada hem de iç siyasete ilişkin önemli bilgiler paylaştı. Son olarak tabii ki sanayi şehri Bursa'da olunca da hem sanayicilere hem de oradaki yatırımcılara önemli bir e, müjde verdi.
Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız, efendim şimdi izninizle Teknosap'ta üretime başlayan on beş firma için açılış törenini Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirecek olup ilimize, şehrimize, ülkemizin hizmetine sunacaklardır.
E, son bilgi şu şekilde değerli izleyenler. Ee, özellikle bin iki yüzden fazla konfeksiyon, deri, mobilya gibi alanda faaliyet gösterenlerin e, KOSGEB desteklerinin artacağı duyuruldu.
Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere Sayın Milletvekillerimizi, Genel Başkan Vekilimizi, önceki dönem
Tabii ki bu şart da var. Bu şartı da hemen e, sizinle paylaşmış olalım efendim. iki bin yirmi dört yılı sonundaki istihdam seviyesini koruyan işletmelere, iki bin yirmi beşte de koruyan işletmelere çalışan başına iki bin beş yüz lira ödeme yapmayı planladıklarını ifade etti Cumhurbaşkanı Erdoğan.
efendim bakanlarımızı sahneye davet ediyoruz ve Sayın önceki dönem Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım'ı sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar lütfen. Ve firmalarımızı sahneye davet ediyoruz.
Tabii ki dediğimiz gibi çok farklı noktalara da değindi.
Açılışı gerçekleşecek olan buyursunlar lütfen.
Bu bir müjdeydi. Bakanlar Kurulu kabine toplantısında bu kararın alındığını ve burada da müjdeyi paylaşacağını söylemişti Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ee, tabii ki bölgede açılan Teknosap'tan da bahsetti. on beş firmanın içerisinde bulunduğu ve yirmi beş milyar lira yatırımın içerisinde bulunduğu Teknosap'ın da önemine vurgu yaptı. Yüksek teknoloji e, çok önemli, önemli projeler bu noktada e, yapılıyor. Bunu altını çizdi.
Evet, kordele hazır değil mi?
Yapay zekanın teknoloji ve bilimde gelişmelerin çok daha hızlandığını hızlandığını ifade etti. Tabii ki Cumhurbaşkanı Erdoğan dediğimiz gibi ekonomiye değer katanlar ödül töreninde şu anda ilk görüntülerde, daha doğrusu canlı görüntülerde ekranlarınıza geliyor. Ödül takdimi yapılacak. Dediğimiz gibi dış politika ilişkinde önemli mesajlar verdi Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Vali Bey nerede?
Özellikle Suriye konusuna değindi. İsterseniz bir Cumhurbaşkanı'nı dinlemiş olalım.
Ayrıca mı?
Efendim, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Bursa'da ilk kongresinin ardından ekonomiye değer katanlar ödül töreninde kürsüdeydi.
Evet, açılışını yapacağımız firmaları da şöyle
Cumhurbaşkanı Erdoğan yatırımcılara da önemli mesajlar verdi.
Bir basamak daha öne alalım. Heh.
Şöyle biraz kayın böyle de ortalayın tam. on beş firmamız burada.
iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. Öyle mi? Bir basamak daha aşağı inelim. Güzel. Evet. Hazır mıyız? Kusura bakmayın, hiç ses yok. Hazır mıyız? Evet, kordela bizde. Makaslar da bizde. Hatırasına kordeleyi kesenlerin kendisinde kalacak. Burada tabii çeyizine koyacak olan da yok. Ya Allah! Bismillah.
Efendim böylelikle Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Teknosab'da üretime başlayan on beş firmamızın tesisimizin toplu açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirmiş olup.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Bursa'da değerli izleyenler, Ekonomiye Değer Katanlar ödül töreniyle birlikte Teknosab'da faaliyet gösterecek on beş firmanın açılışına katıldı.